Bir projeydi. Ama biliyoruz ki bunun bir de siyasi ifade edilmeyen yönleri de vardı. Bu projeye ilişkin tabii çok tartışmalı yaklaşımlar, anlayışlar var.
Evet.
Kimilerine göre bu proje başladığıyla bitmiştir. Kimilerine göre hayır bitmemiştir. Bu bütün hızıyla Orta Doğu'da devam etmektedir. Arap Baharı'na ilişkin gelişmeler aslında bu projeden kaynaklanmaktadır şeklinde değerlendirmeler var. Şimdi yani şunu bilelim. Arap Baharı veya Arap ülkelerindeki bu gelişmeler herhangi bir projenin, ben buna Büyük Ortadoğu Projesi'ni de dahil ediyorum. Bunlara bağlanacak bir tek bir kaynağa bağlanacak bir olay değil Orta Doğu'daki gelişmeler.
Evet.
Bu Arap ülkelerinde yıllardır var olan baskıcı rejimlerin, eşitsizliklerin, adaletsizliklerin bir ürünüdür ve sonucudur.
Hı hı.
Elbette bunu tetikleyen, dürtükleyen dış güçler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri vardır. Herkesin orada bir parmağı vardır. Ama Arap Baharı'nı ben daha çok ağırlıklı olarak Arap halklarının birikmiş öfke, adaletsizlik, bastırılmış olmaları, eşitsizlikler gibi birikmiş bir kötü geçmişe bağlıyorum. Şunu da bir kabul etmemiz lazım. Yani bunu sadece Amerika, sadece Avrupa değil, Türkiye'de, Rusya'da, Çin'de bu gelişmeleri etkilemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin mesela dünyanın dört bir tarafında adaletsizlik varken, işte mesela Güney Afrika'da korkunç bir adaletsizlik var, o Sudan'da, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde veya kuzeyde korkunç adaletsizlikler varken, Büyük Ortadoğu Projesi'nin dünyanın en ihtiyaç duyulan petrol ve enerji kaynaklarının olduğu bölgede yapılıyor olması bende şu şüpheyi doğuruyor. Büyük Ortadoğu Projesi aslında petrol ve doğalgaz kaynaklarını da hesaba katan ve bu bölgeyi daha yönetilebilir kılan bir projedir gibi de görünüyor.
Hiç şüphe yok.
Hı hı.
Ama yani bu bir hedef olarak Büyük Ortadoğu Projesi olmasaydı da böyle bir hedefe, böyle bir amaca yönelik politikalar oluşturacaktı Amerika Birleşik.
Hı hı. Evet. Peki niye büyük devletler mesela bu tip bir, bunu işte doğrudan değil de böyle yumuşatılmış kelimelerle Büyük Ortadoğu Projesi demokrasi getirecek, kadın haklarını koruyacak, işte özgürlükleri savunacak diye şey getiriyor bu. Hı.
Hazmedilmesi daha kolay diye. Tabii petrol ve doğalgazın ötesinde bir de İsrail faktörü var Amerika bakımından.
Evet.
Yani Amerika Orta Doğu'ya baktığı zaman onu korumak içgüdüsü de çok güçlü bir unsur Amerika bakımından.
Hı. 51. eyaleti.
Ama dediğiniz gibi yani Ortadoğu herhangi bir bölge değil.
Hı hı.
Petrol rezervlerinin büyük ölçüde yer aldığı önemli havzalardan bir tanesi.
Hı hı.
O nedenle yani Amerika Birleşik Devletleri ile daha rahat işbirliği yapacak, uzun vadeli bir şeyde zaman diliminde Amerika'nın enerji, Batı'nın, sadece Amerika'nın değil Avrupa'nın ve diğer batılı ülkelerin ihtiyaçlarını karşılayacak bir Ortadoğu siyasi coğrafyası oluşturmak hep bir hedef olmuştur. Neden buna ihtiyaç duyulmuştur? Çünkü geleneksel olarak Amerika ile işbirliği yapan birçok ülkede rahatsızlıklar belirdi. Tabandan yükselmeye başlayan sesler olmuştur. Aslında Amerika bunu hissederek ve kendi politik, siyasi amaçlarını hazmedilmesini kolaylaştırmak için bir de böyle bir proje, yani güzel bir kılıf uydurma gereğini hissetmiştir.
Hı hı. Kılıf. Ben isterseniz, müsaade ederseniz bu Ortadoğu, Büyük Ortadoğu Projesi ile alakalı birkaç şeyi seyircilerimle paylaştıktan sonra Sayın Korutürk'e döneyim. Bu konuda bir de video hazırladık biz. Bu Büyük Ortadoğu Projesi ve AKP'nin ilişkisi. Değerli izleyiciler, şu elimde görmüş olduğunuz Amerika Birleşik Devletleri Kongre raporu. Bu işte Broader Middle East and North Africa Initiative dedikleri aslında işte Büyük Ortadoğu Projesi, aslında Kuzey Afrika'yı da içeren bir rapor. Burada bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin özeti anlatılmış. Şu görmüş olduğunuzda Amerika'nın aslında CIA'nin de bir düşünce kuruluşu olduğu söylenen Rand Corporation tarafından hazırlanan, ki Rand Corporation Amerika'daki bu işte istihbarat ve dış politikanın beyni kabul edilen bir kurumdur. Onlar tarafından hazırlanmış Sivil ve Demokratik İslam raporu 2003 tarihinde hazırlanmış bir rapor. Bu raporda çok ilginç tespitler var. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Dünyada Ortadoğu toplumundaki Müslüman ülkelere biz dahil 4 tane temel grup görüyorlar. İşte fundamentalistler dedikleri aslında radikal dinciler demek istiyorlar. Bu traditionalist dedikleri işte gelenekçi dinciler. Bu modernistler bugün tam işte AKP'yi ifade eden ılımlı İslamcılar grubu. Bu seküleristler de laikler diye 4 gruba ayırmışlar ve bununla alakalı detaylı bir analiz var. Ben bu rapordaki sadece birkaç şeyden size bahsetmek istiyorum. Burada söyledikleri özetle şu, diyor ki bu fundamentalistlere, yani radikal dincilere, ki bunlar işte ülkemizde İBDAC, Hizbullah olarak bilinen grupların da temsil ettiği şeydir. Güvenmeyiniz bunlara diyor. Ve bu gelenekçileri diyor bu radikallere karşı destekleyiniz diyor. Ve şurada çok ilginç bir şey var. Diyor ki Bizim stratejik müttefikimiz diyor bu modernist, ılımlı İslamcılardır. Ve burada çok ilginç diyor ki mesela publish bu şurada başlayan cümleyle diyor. Bunların diyor fikirlerini yaymasına diyor maliyet olarak yardımcı olunuz. Yani kitaplarını basınız, gazetelerinizi çıkarınız diyor. Bunların diyor kitlelere ulaşması için yardım ediniz. Özellikle gençlere ulaşması için yardım ediniz diyor. Fikirlerini diyor işte İslam eğitimi vermesini işte bu şey yapınız, destekleyiniz diyor. Kamusal alanlar veriniz hem yurt dışında hem yurt dışında. Böyle çok da böyle adım adım yazmış neler yapacağını bu raporda gördüğünüz gibi. Bir de ilginç tabii <laughs> özellikle bizim için yazdıkları da çok önemli. Diyor ki şu discourage dediği şey yapın, yani heveslerini kırın demek. Bakın burada ne diyor? Nationalism and leftist. Yani milliyetçilerin ve solcuların diyor bütün heveslerini kırın. Çünkü bunlar diyor anti-emperyalist ve Amerika Birleşik Devletleri düşmanı olabilirler şeklinde. Bu raporda bir takım tespitler var. İşte bugünkü olaylara baktığınızda, Türkiye'deki olaylara baktığınızda da zaten hani bütün bu Ergenekon davasından başlayan süreçten tutun, bugün Suriye'deki olaylara, Körfez krizinden tezkereye kadar birçok olaylar aslında işte Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece bir tanesini getirdim. Bu detaylı raporlarıyla nasıl şekillendirildiğini, işte bu modernist İslam dedikleri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün İslam ülkelerine neden model gösterildiği net bir şekilde anlaşılıyor. Ben şimdi burada hemen tabii yine Büyük Ortadoğu Projesi ile ilgili bir video hazırlamıştık. Birinci videoyu şeye getirebilir miyiz arkadaşlar? Evet.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Ortadoğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Değerli arkadaşlar, Büyük Ortadoğu Projesi'nin amaçları bellidir.
America is addicted to oil.
Projenin sahibi ilk adımı atan Bush'tu.
Biz geniş Ortadoğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Ya bunun baş aktörü biziz. Şimdi Büyük Ortadoğu Projesi nedir dediğimizde, yani bu projenin şimdi eş başkanı olarak 3 tane ülke var.
Türkiye'nin burada görevi bir, kadın haklarıyla ilgili bu coğrafyada, bu bölgede Türkiye çok önemli bir görev üstlenecekti. İki, demokrasi noktasındaki gelişimde Türkiye önemli bir rol üstlenecekti. Çünkü Ortadoğu coğrafyasında ancak olsa olsa bir model Türkiye olabilir.
Veya esin kaynağı.
Esin kaynağı veya ilham kaynağı nasıl derseniz bu olabilirdi. Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Ortadoğu Projesi var ya, genişletilmiş Ortadoğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir.
İşte değerli izleyiciler, çok özet bir şekilde Büyük Ortadoğu Projesi'nin tanımı, AKP'nin bundan anladığı rolü bu işte videoların, çeşitli fikirlerin ve konuşmaların birleşmiş halinde var. Aslında bu Büyük Ortadoğu Projesi